Evet, şimdi biz bu plastik atıkları görüyoruz. Bu plastik atıklardan kimler sorumlu? Şimdi en, en başta bu plastik atıklardan kimler sorumlu? Onları sektörlere göre bakıyoruz. En yukarıda gördüğünüz gibi yüz kırk bir milyon ton her yıl üretilen plastik e, çöpün, plastik atığın her, çok büyük, çok çok büyük bir oranı paketleme, yani single use, yani tek kullanımlık dediğimiz biraz önce açıkladım. İşte o lezzetli çikolatalar, bisküviler, gofretler. Ondan sonra evlerimize marketlerden aldığımız paketlenmiş gıdalar, yani makarnalar, bilmem neler, hepsi paketli. Ee, içmek için aldığımız su, paketlenmiş, bir şişelenmiş su. Yani biz şimdi çoğunlukla pet şişe sudan e, faydalanıyoruz. Bir kere alıyoruz. O kadar pratik ki gidiyoruz, markette bile gerek yok. Herhangi bir yerdeki o otomatik vending machine bir tanesine atıyoruz biraz para. Oradan hemen bir yarım litrelik e, pet suyu alıyoruz, içiyoruz, ömrü bitiyor. İşte onların büyük bir çoğunluğu atığa dönüştü. Bu atıkların da çok büyük bir kısmı packaging. Tekstil, e, other sectors dediği dağıtılmış e, ve yine tüketim ve kurumsal ürünler otuz yedi milyon ton. Ama burada dikkatinizi çekmesi gereken şey işte şu paketleme. Bu da çünkü tek kullanıma yönelik. Bir yıldan az miktar ömrü olduğu için bu atıkların dünya yüzünde en kritik bölge bölüm bunlar. Peki, Share of Global Mismanaged Plastic Waste aynı biraz önceki e, haritanın e, oranlar kısmı. Çin, Hindistan, Brezilya, Brezilya Amerika'da, Kuzey, Güney Amerika'da bunlardan e, sorumlu görünüyorlar. Biraz önce zaten rakamları vermiştik. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu derslerimde de e, anlık araştırmalar yapmak suretiyle öğrencilerimle e, karşılıklı tartışma ve beyin fırtınası yaparak e, ilerlettiğim bir, bir bölüm. Çok benim çok üzerinde durduğum bir bilgi bölüm bu. E, bu biz kullandık, bitti bu plastik atıkları nasıl e, bertaraf ediyoruz? Plastik atıklardan nasıl kurtuluyoruz? Yani Türkçesi bu. Gördüğünüz gibi üç yöntem var kabul edilen. Bu iki bin on beş yılına kadar gelenleri kapsıyor. Benim iki bin on dokuz iki bin yirmiye kadar olan aslında verilerde yaptığım araştırmalarda var. Ama temel olarak aralarında çok çok büyük bir e, farklılık yok. iki bin on beş itibariyle çok büyük bir kısmı ürettiğimiz plastik atıkların, yani işte su ve içecek kutuları, şişeleri, plastik tabii ki e, ve her türlü paketlenmiş gıda paketleri kullanımı bittikten sonra ve bunları biz e, kullanım bitip, bitip evimizin dışına çöpe attığımızdan itibaren çok büyük bir kısmı, yüzde elli beşi arkadaşlar toplanıyor ve hiçbir işleme tabi tutulmaksızın e, e, katı atık toplama yerlerine gidip atılıyor çöp araçları tarafından. Klasik landfill areas diyoruz buna. Tabi bu buraya attığımız çöpler hiçbir yine ayrışmaya tabi tutulmadan atıldığı için ve açık arazi, açık alana, şehir dışına e, atıldığı için herhangi her türlü atmosfer olaylarının etkilerini açıklar. Yani bir rüzgar, yağmur, yağmur geldiğinde oradaki atıkları, belediyenin topladığı atıkları yine e, şehrin insanlarına, sistemlere e, geri getirebiliyoruz. O, oralardan bir şey akan suya karışıp akıntıya kapılıp diyelim bir nehre, bir çaya, dereye ya da eğer yakınındaysa İstanbul örneğinde Boğaz'a çok çabuk geri ulaşabiliyorlar. Ama yüzde elli beşi yetersiz. Bunlar yanlış. Biraz önce gösterdiğim işte yanlış yönetilme. Yanlış çöp yönetimi. Yetersiz, etkisiz çöp e, atık yönetimi. Peki şuradaki şu kırmızıyla görünen bölge ne diyor? Incinerate. Yani yakılmak suretiyle büyük yine sanayi fırınları gibi yani atık merkezlerinde yakılmak suretiyle bunun da oranı yüzde yirmi beş, yirmi beş buçuk. Şimdi tabi burada yaktık. Eğer e, kurduğumuz tesis, şimdi kurduğumuz tesiste kullandığımız enerji bir. İkincisi bu plastiği, polimerleri yaktığımızda e, oradan ortaya çıkan e, gazlar. Kurduğumuz tesis bu konuda etkin bir filtre sistemine sahip değilse bunlar da e, görünmeyen etkenler olarak yine küresel e, iklim değişikliği, küresel ısınma, karbon salınımında etkisi olabilen bir yöntem. Yakma, evet, sonuçta o madde ortadan kalkıyor. Evet, çöp başka bir yere karışmıyor. Evet, ama yaktığınız zaman başka çevresel olaylara da yol açabiliyorsunuz. Şimdi atık yönetiminde en etkin olduğu kabul edilen en üstteki o maviyle görünen bölüm e, geri dönüşüm. Ve geri dönüşümde şu anda bu iki bin on beş dediğim gibi yüzde on dokuz buçuk, yani beşte biri. Beşte birinin geri dönüştürüldüğü ortaya çıkıyor. Geri dönüşüm en etkin. Bunlar içerisinde en etkin, en e, sağlıklı yöntem.
Demek ki geri kalan e, plastik atıklarla biz hayatımıza devam ediyoruz. Buradan çıkartacağımız sonuç bu. Evet, şimdi bölümün sonuna doğru yine birkaç tane fotoğrafla e, nihayetlendirelim. Gördüğünüz gibi e, daha fazla yayılmaması için bu plastik, her türlü plastik şişe, e, her türlü plastik atık böyle yani bir e, sistemle koruma altına alınmış daha fazla yayılmasın diye. Evet. E, uzak doğudan uzak doğudan çarpıcı bir manzara bu. E, çocuk plastiklerin içerisinde bir de gözlük de bulmuş orada. Denize giriyor. Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar sağlıklı. Denize giriyor. O e, çöp deryasının içerisinde, çünkü derya deniz demek zaten. Çöp deryasının içerisine giriyor. Ve ne güzel de yüzü gülüyor. Şimdi arkadaşlar kapatırken ben evet kapatırken çok e, yine e, önemli ve faydalı bulduğum bir belgeselden söz edeceğim. Hep hani fiction şeyler, filmler falanla kapatıyorduk ya, bu sefer yok. Bu belgesel. Şimdi e, hem YouTube'da var. Yani zaten benim size eriştiğim yerde ama e, telifle korunabilir diye bu filmin e, şeyini bile koymadım. Bu belgesel oldukça uzun belgesel. Ancak e, girip izlerseniz değişik platformlarda da var. bir saat kırk dakikalık uzun bir e, belgesel olmakla beraber girip izlerseniz hali pür melalimizi orada görürsünüz. Yani benim anlatmaya çalıştığım plastik evet bir yandan çok avantajlı ama öte yandan da e, doğal yaşama, hayvanların işte de, mesela denizlerdeki yaşayan canlıların yaşantısına, karadaki canlıların yaşantısına ve besin zincirinin üstünde dolaylı olarak ve kaçınılmaz olarak bizim sağlığımıza, yaşantımıza ne büyük bir aslında tehdit de oluşturduğunu gösteriyor. Burada bu çok çarpıcı görüntüler var. E, deniz bilimciler, okyanus bilimciler, biyologlar e, yaptıkları e, araştırma hem denizde hem karada plastik plastik temelli yaptıkları araştırmaların sonucunda çekmişler bu e, belgesel. Çok etkileyici dediğim gibi. Mesela benim en çok etkilendiğim, mutlaka derslerimde ilk yirmi yirmi beş dakikasını izletirim çocuklarıma. E, en çok etkilendiğim orada e, bir balinanın, son derece büyük güzel bir balinanın son nefesini verme görüntüsü ve o balinanın e, yani artık öldükten sonra bilim insanları tarafından vücudu açılıyor ve vücudundan arkadaşlar otuz beş metrekare yanılmıyorsam naylon çıkıyor. Naylon. Yekpare artık nereden atıldıysa, yani mesela belki bir seradan uçtu gitti oraya. Naylon, plastik. Naylon sheet. Şimdi biraz önce söylediğim gibi bu balinalar ağzını açtığında, önünde bir gıda gördüğünde, yani balık sürüsü, küçük balık sürüsü gördüğünde ağzını açtığında üç ton, dört ton suyla karışık onları alıyor. Yutuyor. Bunların içerisinde her türlü işte kendi sindirim sisteminde e, ihtiyacı, yani daha doğrusu faydası olmayan plastikler de var. Arkadaşlar biraz önce söylediğim gibi bu plastikler ister mikroplastik olsun, ister yani e, o şekliyle muhafaza edilmiş ve öyle yutulmuş olsun, hiç fark etmez. Bu mikroplastikler yok olmadığı için ve sindirim sisteminde bu e, canlıların, deniz canlıların, balıkların, hayvanların sindirim sistemlerinde e, dolgunluk hissi oluşturuyor. Ama herhangi bir besin özelliği olmadığı için ve bu sistemden de bu e, canlılar, hayvanlar bunları atamadıkları için bu canlıların hayatını kaybetme sebeplerinin başında açlık geliyor arkadaşlar. Açlıktan ölüyorlar. Neden? Mideleri dolu görünüyor. O midelerindeki birikmiş plastik her türlü ne varsa atığı atamadıkları için sistemlerinden yani yine kendi doğal ortamlarını nasıl beslenir, beslenemedikleri için hayatlarını kaybediyor. Dolayısıyla bu belgesel bununla ilgili çok çarpıcı, etkileyici bilgi ve verilerle ve görüntülerle dolu, İzlemenizi tavsiye ederim. Evet, Kendimce Düşüncelerin e, bu bölümünün de artık sonuna geldik. Plastik konusuna dikkatinizi çekmeye çalıştık arkadaşlar. Bir e, sürdürülebilir bir çevre ana başlığı altında. E, bundan sonraki e, paylaşımımız ormanların yok edilmesiyle, ormanların tahrip edilmesiyle ilgili olacak. E, geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalımıza abone olunuz ve sevdiklerinizle paylaşınız. Bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, plastikten uzak günler diliyorum. Hoşça kalın.